Mimarlık Yüksek Lisans Programı'nın temel amacı, mimarlık alanında lisans eğitimini tamamlamış bireyleri hem mesleklerini uluslararası seviyede yapabilecek, üretken yüksek mimar olarak yetiştirmek, hem de mimari tasarımın kuramsal ve uygulamalı alanlarında uzmanlık kazandırmaktır. Bu kapsamda derslerimiz hem kuramsal hem de uygulamaya hizmet edecek niteliktedir. Yani bilimsel araştırma yöntemlerinin öğrenilmesi ve bu çerçevede yapılan çalışmaların tartışılmasını amaçlayan derslerimiz yanında öğrencinin mimarlık alanındaki ilgi odağına yönelik tanımlanan proje derslerimiz de vardır. Bunun yanında farklı uzmanlık alanlarına yönelik seçmeli dersler mevcuttur. Özellikle son dönemlerde yapay zeka ve bilişsel çalışmalara yer veren dersler gibi. Programımızda mimarlık, iç mimarlık, şehir bölge planlama ve peyzaj mimarlığı lisans derecesine sahip olan kişiler başvuruda bulunabilmektedir. Bu alan dışından gelen ve programa başvuran adaylar dört derslik bir bilimsel hazırlık programında önce derslerini tamamlamaktadır, sonra yüksek lisans derslerine başlamaktadır. Mimarlık Yüksek Lisans Programı iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında aktif hale gelmiştir ve o günden beri devam etmektedir. Ve eğitim dilimiz yüzde yüz İngilizcedir. Öğrencimizin tezli yüksek lisans programından mezun olabilmesi için yedi adet zorunlu ve seçmeli olmak üzere ders, bir seminer dersi ve bir tez tamamlaması gerekmektedir. Tezsiz yüksek lisans programından mezun olabilmesi için ise on adet zorunlu ve seçmeli olmak üzere derslerini tamamlamalı ve proje dersini tamamlaması gerekmektedir. Mimarlık Yüksek Lisans Programı, kültürel açıdan son derece zengin olan ülkemizde bu niteliklerin korunması için çağdaş ama özgün ürünler üretecek, doğru uygulamalar yapacak, nitelikli uzman gereksinimini karşılamak, teorik ve pratik arasında giderek derinleşen aykırılık ve ayrılıkları sorgulayan ve her alanda üst düzeyde bilgilendirilmiş eleman yetiştirmeye katkı sağlamak hedefleriyle yola başlamıştır. Bu program ile mimarlık alanında bilimsel araştırma yapma, bilgiyi değerlendirme, yorumlama ve uygulama becerisi, mimarlık ile ilgili bilişim teknolojilerini ve geleceğe yönelik tasarım yöntemlerini takip etme becerisi, yaşam boyu öğrenmenin gerekliliği bilinci, bilgiye erişebilme ve aktarabilme, bilim ve teknolojideki gelişmeleri izleme ve kendini geliştirebilme becerisi gibi çeşitli kazanımlar ile kişileri mezun ediyoruz. Hepinizi Altınbaş Üniversitesi Mimarlık Yüksek Lisans Programı'na bekliyoruz.